Selamünaleyküm hocam. Ben bir soru sormak istiyorum. Ee, cevaplarsanız sevinirim. Estetik yaptırmak günah mıdır hocam?
<laughs> Estetik yaptırmayın. Estetik niye yaptırıyorsunuz? Allah yaratmış güzel bir şekilde. Şimdi e, delikanlı estetiğe göre değişir. Estetik vardır. Yani e, tıbbi müdahale var. E, ama bu tıbbi müdahale gerekli olan bir estetiktir. Hocam ne demek gerekli estetik? Yaratılışından kulakları diyelim çok şöyle fazlasıyla e, dışa doğru, içe doğru değil de dışa doğru daha dikkat çekiyor. Şimdi adam diyor ki bu ben girdim her yerde ilk dikkat çeken benim kulağım. Haksız değil. Öyle yaratılmış. Sabretse, kabul etse daha iyi. Ama dese ki benim kimyamı bozdu, psikolojimi bozdu, dengemi bozdu. Kız istemeye gidiyorum, kulağıma takılıyorlar. Hocam ben bir müdahaleyle bunu biraz böyle hani arkadaşlar bu caiz olur. Bu keyfi bir estetik değil. Gerekli olan e, bir estetiktir. Veya benzeri bir şey. Diyelim ki e, göz kapakları düşüyor. Belli bir yaştan sonra sinirlerde bir yıpranma olunca düşebiliyor. Göz kapaklarını ameliyatla yükseltiyor diyelim. Bu gerekli olan bir tıbbi estetiktir. Tıbbi müdahaledir. Bunlarda sakınca yok. Veya e, bir çok kiloluydu biri, kilo verdi, etleri sarktı. Oradaki yağları veya etleri güvenilir bir cerrah alıyor, estetisyen alıyor. Kim müdahale ediyorsa işte. Bunlar olabilir estetiklerdir. Ama bu sene e, gözleri, dudakları dolgu yapalım. Sonra dolgu nasıl oluyorsa azalıyor belki. Sonra bu tarafı yapalım. Sonra yanakları şişirelim. Sonra şurayı şişirelim, burayı şişirelim derken bir, bir müddet sonra yüz tanınmaz hale geliyor. Fıtratı bozuyor. Hocam benim fıtratım neticesinde yaşlanacağım. Hepimiz yaşlanacağız arkadaşlar. Yaşlanmaktan korkmamak gerekir. Yaşlılığın da güzelliği var. Ölümü hatırlıyorsun. Eski gücünün olmadığını farkındasın. Yani bu adamı e, rencide eden bir şey değil ki yaşlılık. Çirkin bir şey değil ki. Herkes yaşlanıyor netice itibariyle.
İşte orada kendi yaratılışına aykırı gelecek olan tıbbi müdahaleler, estetik, estetikler e, doğru değildir. E, dediğim gibi fiziksel olarak sizi zorlayan, rahatsız eden şeylere müdahale caizdir. Ama keyfi vücut üzerinden oynamak dinen doğru değildir.